Değerli mükellefler, şimdi sizlere envanterinizde bulunan sabit kıymetlere ait satış yaptığınızda nasıl muhasebe işlemi yapacağınızı göstereceğiz. Öncelikli olarak sisteme login oluyoruz. Arkasından muhasebe bilgileri, gelir ekleye tıklıyoruz. Yaptığımız sabit kıymet satışına ilişkin belge bilgilerini bu alana giriyoruz. Satış türü olarak diğer işlemleri seçiyoruz. Gelir kayıt türü olarak sabit kıymet satışını seçiyoruz. Daha sonra satacağımız sabit kıymeti sabit kıymet bilgileri listesinden seçiyoruz. Binek aracımızı satacağımızı varsayalım. Çift tıklayarak getirdik. Bir adet binek aracımız varmış. Buraya adedimizi yazıyoruz. KDV oranımızı belirliyoruz. Aracımızı KDV hariç 70.000 TL'ye satacağımızı varsayalım. Sistem otomatik olarak net defter değeri üzerinden bu 70.000 TL'lik tutara göre karımızı hesaplamaktadır. Satır ekle diyerek başarılı bir şekilde eklenen gelirlere aktarımı sağlıyoruz ve gerekli kontrolleri sağladıktan sonra kaydet diyerek sabit kıymet satışımızı başarılı bir şekilde kaydediyoruz. Yine gelir listelenen sabit kıymetimize ait kayıtları takip edebiliyoruz. Bizleri dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir gün dileriz.